Geldik çemberde uzunluğa arkadaşlar. Çemberde uzunlukta bazı bilmen gereken şeyler var. Bunlardan en önemlisi kiriş ve yarıçap aslında. Bütün olay orada bitiyor. Sonra teğetler, meğetler, zar surt öyle gidiyor. Şimdi bak, kiriş için ben sana zaten uzunlukta şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki şöyle bir şey söylemiştim. Çemberin merkezinde en büyük kirişim yer alıyordu. Neydi o en büyük kirişim? Çapım. Öyle değil mi? Merkezindeydi. Çemberin merkezindeydi bu. Bu benim neyimdi? Çapımdı. Aynı zamanda bu çap benim için neydi? En uzun kirişti. Merkezden uzaklaştıkça kiriş uzunluğum ne oluyordu? Gitgide kısalıyordu, öyle değil mi? Merkezden uzaklaştıkça gitgide kısalıyordu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Merkezden belli bir uzaklığa gittiniz. OK uzunluğu diyelim. OK uzunluğuna eşit olacak şekilde OH uzunluğunu düşünün. Bu iki uzunluk da eşit, her ikisinin de uzunlukları birbirine eşit ve bunlara dik kirişler çizerseniz bakın bunlara dik olacak şekilde şöyle CD ve AB kirişlerini düşünün. Bunlara dik olacak şekilde kirişler çizerseniz arkadaşlar bu dik kirişler iki eşit parçaya bölünür. İki eşit parçaya bölünür. Ayrıyetten AB kirişi ve CD kirişi ikisi birbirine eşit olur. Aynı zamanda zaten ben bu indiğim yüksekliklerin de zaten birbirine eşit olduğunu da söylemiştim. Öyle değil mi? Maviyle çizdiğim şeyler. Tamam. Eğer kirişler birbirine eşitse veya şunu da söyleyebilirim. Kirişler birbirine eşitse zaten kirişe ne oluyordu? Merkezden gelen bu yarıçap dik bir şekilde iniyordu. Dik bir şekilde indikten sonra ne oluyordu? İki eşit parçaya bölünüyordu. Evet, geldik bir sonraki özelliğimize. Bir sonraki özellikte de zaten az önce söylediğim şey arkadaşlar. Merkeze ne kadar yakınsa kiriş uzunluğum o kadar fazla oluyordu. Merkezden uzaklaştıkça ne oluyordu? Kiriş uzunluğum kısalıyordu arkadaşlar. Merkezden uzaklaştıkça kiriş uzunluğum azalıyor ama bu hani merkezden çizdiğin doğru merkezden uzaklaştıkça tabii ki gördüğün gibi ne oluyor? Gitgide uzuyor, büyüyor. Yani OH uzunluğu, işte OK uzunluğunu düşünecek olursan gitgide ne oluyor bunlar? Büyüyorlar. Tamam. Bakın bu tarz sorularda yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Kiriş var, bir de merkez belli. O zaman abi yapman gereken tek bir hamle var. O da kesinlikle ne yapacaksın? Merkezden dik indireceksin. Merkezden diki indirdin. Bakın A'dan C'ye kadar, buraya kadar olan kısım 7. Tamam mı? O yüzden o 7'ye takılmayın. 7'yi silelim şöyle kenarda kalsın. A'dan C'ye kadar olan kısım 7. Diki indiniz arkadaşlar. Buradaki açımın kaç derece olduğunu görüyorum. 45. Abi buradaki açı da 45 değil mi? Sonuçta burası 90. Ha, o zaman burada 45 45 90 üçgeni oluştu. Arkadaşlar bir de şu var tabii ki, hemen bak. Şurada diki indim ya ben. H diyelim buraya.
A'dan H'a olan uzunluğu H'tan B'ye olan uzunluğuma ne olacaktır arkadaşlar? Birbirine eşit olacaktır. Yani AH HB'ye ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Çünkü öyle değil mi? Ne yapıyorduk? Merkezden gelen doğru kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Tamam. Bunu biliyorum. Hatırladın sen. 90'ın karşısı arkadaşlar 3 kök 2 ise 45'in karşısı kök 2'siz hali değil miydi? O yüzden bu uzunluğum 3 olacaktır. O zaman H ve C arası da yine 3 olacaktır. H'tan C'ye kadar olan kısım. Buraya kadar olan kısım arkadaşlar 7 olduğu için şu siyahla taradığım yere AH uzunluğuma ne kaldı? 4 kaldı. Peki bana ne sormuş? Yarıçap sormuş. Ha, yarıçapı sormuş. Şimdi OH 3'tü değil mi? Şunu biraz daha kenara alacağım. Görmen daha rahat olsun. Abi yarıçap dediğim şey sonsuz tane değil miydi? Ve merkezden çemberin üzerindeki bir noktaya doğru çektiğim zaman bu bana yarıçapı vermiyor muydu? Evet. Ben buraya doğru çizdim çünkü neden? Burada 3, 4, 5 üçgeni oluştu. Öyle değil mi güzel kardeşim? O zaman ne olacaktır? 3, 4, 90'ın karşısı 5. Yani yarıçapım 5 olarak bulunacaktır. Evet. Geçtik bir sonraki soruya. Bak. Bu yan taraftaki C, D, B'yi görme. Bu tarafı görme. Bu AC, A'dan C'ye olan uzunluğum nasıl? Bir kiriş. Öyle değil mi? A'dan C'ye olan uzunluğum. Şurası kiriş. Ha, bak bak bak. Burada merkez de var. O merkezli diyor değil mi? O merkezli çember diyor. Tamam. Merkezden ben ne yapmalıyım arkadaşlar? Merkezden kirişe dik indirmeliyim. Bak hepsinde aynı olayı yapıyorum. Arkadaşlar A'dan C'ye kadar olan kısım 4 olduğu için bunu ne yapacağım? 2 eşit parçaya böleceğim. O yüzden ne oldu? 2'ye 2 olacak şekilde böldü. Ha, şimdi bak şöyle büyük bir çerçeveden bakacak olursanız, bunu hangi renkte yapalım? Hadi yeşille gösterelim. Bakın burada A, O, B üçgeni mevcut. Öyle değil mi? Şu şekilde bir üçgen mevcut. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Dikten dik inmişiz. Ha, o zaman ben burada öklit patlatabilir miyim? Yalnız öklitte olay neydi? Sol taraftan başlayacak olursam x çünkü sol tarafta. Bu sol taraftaki kenarımın karesi bu köşeden başlayarak yüksekliğime olan uzaklık çarpı tamamı değil miydi arkadaşlar? Evet. Yüksekliğe olan uzaklığım kaç arkadaşlar? 2. Tamamı kaç? Hepsini toplayalım. 2 geldi buradan. 2 buradan geldi. 6 da buradan geldi. Hepsini toplayacak olursam ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. O zaman x kare buradan kaça eşit oldu? 20'ye. Her tarafın karekökünü aldım. Kök 20'de ne olacaktır? 2 kök 5 olacaktır. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Tamam mı? Bak gördüğün gibi bütün konular birbiriyle bağlantılı. Bu matematik gibi değil. Geometri maalesef Çok derin yani. Bütün konular birbiriyle bağlantılı. Bir konuyu eksik anlarsan gitti yani. Soruyu çözemezsin. Al. Açıortay sorusu çıkmıyor bilmem ne. İşte kenarortay çıkmıyor. O çıkmıyor, bu çıkmıyor. Güzel kardeşim çıkmayabilir de mesela o özellikleri bilmeden mesela bu soruyu çözemezsiniz. Ha, peki nasıl yani? Ne demek istiyorum? Şimdi bak güzel bir soru gerçekten. Merkezden bir doğru uzattınız. O'dan D'ye. O'dan D'ye bir doğru uzattınız. Bu uzattığınız doğru arkadaşlar ne yapıyor? BC kirişiyle dik kesişiyor. Ha. BC kirişiyle dik kesiştikten sonra bu kalan yaylar birbirlerine eşit olmuyor muydu arkadaşlar? Yani BD ile DC yayları birbirine eşit olmayacak mıdır? Bu dünkü dersimizde, bir önceki dersimizde hatırlayın. Şeyi göstermiştim ben, bu özelliği daha önce göstermiştim. Demiştim ki merkezden gelen bir doğru, merkezden gelen doğru ne yapıyordu? Şurası merkez olsun. Kirişle dik kesişiyordu ve şu alttaki kalan yay ile yandaki alan, yani altta kalan şu iki yay birbirine eşit oluyordu. Aynı şekilde şu üstte kalan yaylar da birbirine eşit oluyordu. Hatta bununla ilgili bir soru da çözmüştük. Şimdi burada o olayı hatırlaman gerekiyor. Bakıyorum BD yayı ile DC yayları birbirine eşit. Peki bunu gördün sen. Başka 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 düşünüyorum. Aa, aynı yayı gören BA D açısı var. DA C açısı var. İkisi de aynı yayı görmüyor mu arkadaşlar? O zaman her ikisi de birbirine eşit olmaz mı? Olur. Alfa ise burası da 2 alfa olur. Burası 2 alfa ise burası da 2 alfa olur. Çevrel açı olduğu için burası da yarısı kadar olacaktır. Yine alfa olacaktır. Şimdi bak. Buradan bir geçiş yapacağız. Nereye geçiş yapacağız? Onu göstereyim sana hemen güzel kardeşim. Bak şimdi A'dan B'ye bir doğru çizdin. A'dan E'ye bir doğru çizdin. A'dan da C'ye bir doğru çizdin. Şu üçgenime bakar mısın? Aa, iki tane açı eşit geldi. Oo, bu o zaman açıortay olmadı mı arkadaşlar? Evet, açıortay oldu burada. Tamam, oldu. Tamam ne ya? Biz burada AC uzunluğuna A desek, AC uzunluğuna A desek, şu yandaki uzunluğum A desek, AB uzunluğum 2 katı olacak mıdır? Doğru mu? Burası 2 ile çarpıldığı için burası da 2A olacaktır. O zaman arkadaşlar burada hani açıortaydaki olay neydi? Yandakilerin oranı 2A'ya A, yani bu bunun 2 katı ise burası da buranın 2 katı olacaktır. O zaman burası arkadaşlar x artı 12 ise burası x artı 12 bölü 2 olacaktır. EC uzunluğu. Doğru mu? Peki. Bir de şöyle bir durum var. Tekrar başa saracağım. Açıortayı da gördün sen. Şunları sileceğim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım.
Ha gayret. Heh. Şimdi en başta şöyle bir şey dememiş miydik biz? Kiriş geldi. Kiriş, merkezden bir kiriş geldi ve bunu dik bir şekilde böldü. O yüzden arkadaşlar, buradaki buranın tamamı x artı 12 idi. Burası bu sol taraftaki uzunluğum ile sağ taraftaki uzunluğumun tamamı birbirine eşit olması gerekmez miydi? Evet, eşit olması gerekirdi. O yüzden o sol taraftaki 12 eşittir. Sağ taraftaki HC uzunluğuma eşit olması gerekmiyor mu? Yani şöyle uzun uzun yazacak olursak arkadaşlar, BH uzunluğu kime eşit olacak? HC'ye eşit olacak. BH uzunluğu 12 değil mi? O zaman HC uzunluğu x artı x artı 12 bölü 2 olmayacak mı? X artı x artı 12 bölü 2 olacaktır. Öyle değil mi? Ne yapıyordu? Merkezden gelen dik tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Şu kirişimi iki eşit parçaya bölüyordu. O yüzden burası bu ikisinin toplamına eşit olacaktır. Şimdi payda eşitleyelim arkadaşlar. Bunun paydasında gizli 1 var. Bunun paydasında gizli 1 var. 2 ile genişlettim. Bunu da 2 ile genişlettim. Paydalar eşit olduğu için artık yazmayacağım. Burası 24, o da eşittir. 2x artı x artı 12 geldi. 12'yi karşıya atarsam 3x o da eşittir. Burası eksi 12 olarak gelecektir. 3x 12 eşit oldu. Her iki tarafı 3'e bölecek olursam hop x ne geldi? 4 geldi. Evet, 4 geldi. Tamam. Olay bu. Geçtik. Heh. Bak yine bak ben sana bunun ispatını yapmıştım hatta. Ben sana bu özelliği çemberde açıda anlatmıştım. Şöyle demiştim hatta, çok iyi hatırlıyorum. Demiştim ki çemberin dışarısındaki bir noktadan teğetler çizdiğiniz zaman bu teğet uzunlukları birbirine ne oluyordu arkadaşlar? Birbirlerine eşit oluyorlardı. Birbirlerine eşit oldukları gibi buradan merkeze bir doğru uzattığınız zaman bu açıyı ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Hatta demiştim ki sana şurası alfa, şurası da alfa olsun. Yani burası 2 alfa olsun. Buranın tamamı ne oluyordu? 180 eksi 2 alfa olmuyor muydu? Yani şu açı ile gördüğü yayın toplamı kaç derece oluyordu arkadaşlar? 180 derece oluyordu. Hatta demiştim ki bir de sana şu üstteki açıortayımla birlikte bakın burası alfa ise burası alfa ise hatta şöyle sadece şöyle yarım olarak bakacak olursanız bu alfa ile de şu üst tarafı topladığınız zaman 90 yapıyordu. O yüzden buraya da 90 eksi alfa yazabiliyordunuz. Hatta demiştim ki sana 90 eksi alfanın neden olduğunu ben sana ispatlayayım kardeşim demiştim. Merkezden bakın teğete ne yapabiliyorsunuz? Merkezden geçen doğru ile teğet de birbirine nedir arkadaşlar? Birbirine diktir. Yarıçap ile teğet birbirine diktir. Arkadaşlar şimdi bakıyorum burada şöyle bir Şöyle 90 derece var. Buraya alfa dersem arkadaşlar burası 90 eksi alfa olmaz mı? Şu üçgenin iç açılarından dolayı. Öyle değil mi? Burası 90 eksi alfa ise bu gördüğü yay da aynı şekilde 90 eksi alfa olmayacak mı? Ha, bak bu açıyla bu açıyı topladığın zaman güzel kardeşim ne oldu? 90 derece oldu. Aynı muhabbeti burada da dile getirirsek o zaman ne olacaktır? Yine toplamları ne oldu? 180 eksi 2 alfa. 2 alfa da burada. Topladığın zaman gördüğün gibi ne oluyor? Gördüğü yayla toplamları 180 dereceye eşit oluyor. Burada gördüğün gibi aslında iki eş üçgen ortaya çıkıyor. Hatta bunu üçgenle açıortayda da göstermiştim ben sana. Aslında bunun ispatı gördüğün gibi nereden geliyor? Çemberden geliyor. Çok uzatmayalım, hadi bakalım. Bakın bu çemberin dışındaki teğeti görmek çok önemli burada. Arkadaşlar burada A, F, D şöyle bir yarım çemberim var. Bu çemberin dışında bir E noktası var. Bu E noktasından bakın E noktasından A'ya, E noktasından F'ye iki tane T çizmişim. Ha abi burası 2 ise EF de 2'dir. Çünkü teğetler birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şu sağ tarafı görmeyin güzel kardeşim. Sadece şu AF'ye odaklanın, tamam mı? Şimdi bu üçgenin bakın pardon bu çemberin üçgen nereden çıktı? Bu çemberin dışında bir nokta var. C noktası. C noktasından da aynı şekilde arkadaşlar çembere bir doğru uzatırsanız, çembere bir teğet uzatırsanız daha doğrusu teğet diyelim. Bu uzunluğum x ise arkadaşlar aynı şekilde diğer teğetim de ne olacaktır? Diğeri de aynı şekilde diğer teğetim de birbirine eşit olacaktır. Burası da x olacaktır. Ha, ABCD bir de kare olduğunu söylemiş. O zaman abi bu aşağıya kadar olan uzunluğum da yine bu C'den B'ye kadar olan uzunluğum da yine x olmayacak mıdır? Evet, x olacaktır. Peki o zaman A'dan B'ye kadar olan tamamı da yine x olmayacak mıdır? Evet. O zaman E'den B'ye bakın. Bunun tamamı x'ti ya. O zaman E'den B'ye şu maviyle çizdiğim yere ne kaldı? X eksi 2 kaldı. O zaman bu sarı üçgenime odaklanır mısınız arkadaşlar? Sarı üçgenime odaklanın. Hatta yan tarafa çizeyim isterseniz. Şöyle çizelim hadi yan tarafa. Daha rahat görün. Bu bir kare olduğu için tabii ki B açısının 90 derece olduğunu söyleme bile gerek yok. Sen biliyorsun bunu. C, E, B üçgenini yan tarafa taşıdım. Arkadaşlar burada 2 var bir de x var. Ha, o zaman bu hipotenüsüm x artı 2 mi oldu? Sonra sağ tarafta kim var? X var. Tabanda kim var? X eksi 2 var. Düşünüyorum şimdi burada ne yapmalıyım? Pisagor yapmam gerekiyor tabii ki. Pisagor yapacağım ama Pisagor yapmadan önce acaba özel bir üçgen gelebilir mi diye düşünüyorum. Acaba özel bir üçgen gelebilir mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada ne olabilir?
Sanki aralarında iki fark var. Bak dikkat et. 2 eksiği, sonra x, sonra 2 fazlası. Ha, bu hangi özel üçgendeydi? 6, 8, 10 üçgeninde. X yerine 8 yazarsam gerçekten doğru oluyor mu? Evet. X yerine 8 yazdığım zaman 6, 8 ve 10 üçgeni oldu. Gerçekten de sağladı. O zaman x kaça eşitmiş? 8'e eşitmiş. Tamam mı? Olay bu. Haydi bakalım devam ediyorum. Burada ne var? Burada ne var? <laughs> B'den C'ye. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada hemen bakıyorum. Şu benim dikkatimi çekti. O'dan A'ya olan uzunluk. O'dan A'ya olan uzunluk. Burası arkadaşlar 9 değil mi? Bu benim yarıçapım değil mi? Evet, yarıçapım. Ha abi ben şu tyt şöyle buraya doğru çizsem. Burası 9 ise burası da 9 olmaz mı? Bu teğetle arkadaşlar, bu teğetle bu birbirlerine ne olacaktır? Birbirleriyle dik kesişeceklerdir. Öyle değil mi? Çünkü hani dışarıdaki o büyük çemberi görme. O'dan D'ye çizdiğin yarıçap B'den C'ye çizilen de teğet olduğu için öyle değil mi? Neydi? Yarıçap ile teğet, yarıçap ile teğet birbirine dik kesiyorlardı. Hatta iki eşit parçaya bölüyordu. İki eşit parçaya hangi çemberde böldü? Büyük çemberden dolayı böldü, tamam mı? Çünkü büyük çemberin de merkezi bu. Öyle değil mi? Büyük çemberde ne yapıyorsun? Merkezinden dik indirdiğin için bu kirişleri ne yaptı arkadaşlar? Yani bu içerideki, bak bu içerideki küçük küçük çember için bu BC nedir arkadaşlar? Teğettir. Öyle değil mi? İçerideki çember için BC teğettir. Ama bu dışarıdaki büyük üçgen için, üçgen nereden çıktı ya? Büyük çember için bu BC benim için nedir arkadaşlar? Kiriştir. Büyük şey için söylüyorum. Büyük çember için söylüyorum. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu kenar uzunluğumun kaç olduğunu söyledim. Bu kenar uzunluğum 9. Bu kenar uzunluğumun tamamı güzel kardeşim 15 gelmedi mi? Ha, bu 3'ün 3 katı. Abi bu da 5'in 3 katı. O zaman burası da 4'ün 3 katı olacak. Yani 12 olacak. Arkadaşlar burası 12 ise şu siyahla çizdiğim burası 12 ise aşağıdaki uzunluğum da yine 12 olacaktır. O zaman BC'nin tamamı ne oldu? 24 oldu. Öyle değil mi? Tamam. Yani burada BC'nin küçük çembere göre teğet, büyük çembere göre de kiriş olduğunu kaçırmaman gerekiyor. Çünkü teğet dik oluyordu. Evet, eyvallah, tamam o güzel de burada kiriş olduğunu görüp bunların iki eşit parçaya bölündüğünü görmen gerekir. Tamam. Haydi bakalım devam ediyorum. Burada ne demiş bize? CD E noktasında teğet olan AB merkezli çemberlerde dış teğetmiş. Tamam.
KE de bir teğetmiş. Tamam. Peki AB merkezli çemberin A ve B merkezli çemberlerin sırasıyla yarıçapları neymiş arkadaşlar? 9 ve 3 olarak verilmiş. Tamam. Şimdi burada KE uzunluğunu sormuş. Bakın. Öncelikle benim bu sol taraftaki çembere odaklanmanızı istiyorum. Sol taraftaki çemberime. Bakın bu çemberime K noktasından 2 tane teğet çizilmiş. K'dan E'ye bir teğet var. K'dan C'ye bir teğet var. Ha, o zaman KE ve KC birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Güzel kardeşim. Peki bak bunu siliyorum. Bir şey daha göstereceğim sana. Burada B merkezi şu küçük çembere bak. Burada da arkadaşlar bu çembere teğet olacak şekilde bakın. K'dan E'ye, K'dan D'ye teğetler çizilmemiş mi? Evet. O zaman bunlar da birbirine eşit. Aa, üçü birbirine eşit oldu. KE, KC ve KD hepsi birbirine eşit. Üçü de birbirine eşit. Peki bu C ve D noktaları nerede? C ve D noktaları çemberin tam teğet noktaları, öyle değil mi? Çemberlerin tam teğet noktaları. Peki adam bu yarıçapları boşuna vermedi herhalde. Ha, o zaman benim ne yapmam lazım? Bu teğetlere yarıçapları çizmem lazım. Ben biliyorum ki yarıçapla teğet kesiştiği noktada ne yapıyordu? Dik oluyordu. Bunlar birbirine dik kesiyorlardı. Aa, burası 3 yarıçap. Burası da 9. Dur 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 dur. Bir daha merkezleri birleştir buradan. Hop. Abi yine burası yarıçap oldu. Burası 9. Abi burası yine yarıçap oldu. Burası 3. Ha, bak bak bak. Şu sarı şeklime bakar mısınız? Bu bir şeye benziyor sanki. Neye benziyor? Şu kenar uzunluklarımın hepsi birbirine eşit ya. X, X, X diyelim. Bakın bunu ben sağ tarafa taşımak istiyorum. Görmesi daha kolay olsun. Ha, bak taşıdığım zaman daha belirgin oldu. Sen veya çıktı alabildiysen kağıdı çevir. Daha rahat göreceksin. Taban 9 burada. Üst taraf 3. Üst taraftaki köşem D. Karşısı B. Tabanda CA noktaları var. CA noktaları var. Şu yüksekliğimde 2x. Öyle değil mi? Şu C ve D arası 2x'te. Arkadaşlar burada ben bu arada AB uzunluğunu da biliyorum. 12. Tamam. Abi soru bitti zaten ya. Şuradan diki sallamıyor muyduk biz dik yamuk gördüğümüz zaman? Ben sana bunu önceki derslerde anlatmıştım. Beni iyi dinle. Adam gibi dinle. Burası 3 ise burası da 3 değil mi? Tamamı 9 olduğu için buraya 6 kalmaz mı? Hop. Burada güzel bir üçgen yakaladım. Tı. Ne üçgeni bu? 6 bir şey 12. 90'ın karşısı bak 2 katı. Hop. 30 60 90 üçgeni. Özel üçgenlerde anlattık bunu.
Boşa kürek çekme. Dinle beni. Tamam mı? O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 60 90 üçgenini gördün. Yani çok da bir esprisi yok aslında da. 30'un karşısı 6 ise yani buraya 2x deyip hani şey de yapabilirdin. Pisagor da yapabilirdin ama tabii ki ben biliyorum ki hızlı bir şekilde yapmak istiyorsam Ahmet Hoca'yı dinlemen gerekiyor. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı ne oldu? 6 kök 3 oldu. O zaman 2x 6 kök 3 ise x ne olur? 3 kök 3 olur. Bana KE uzunluğunu sormamış mı? KE zaten x değil miydi? Oba, o zaman cevabım ne oldu? 3 kök 3 olarak bulunacaktır. Tamam. Olay bu. Güzel kardeşim bak ÖSYM sever bu tarz soruları ha. Bak içinde ne yaptık? Özel üçgeni kullandık. Dik yamuğu kullandık baba. Çemberi kullandık. Daha ne yapayım ya? 3 konu birden bak. 3 konu birden. Geçtik. Çok benzeri bir soru. Bak az önce gösterdiğim olaylardan bir tanesi. Abi 11 vermiş, 5 vermiş. DE kaçtır diye sormuş. He. Abi 11 vermiş, 5 vermiş. Olsa olsa 16 olur. Abi başka bir şey vermemiş ki. Buradan ne çıkartabilirim değil mi? İkisini topladım. Cevap 16 diyorum. Haydi bakalım yazacağım kenarıya. Cevap 16 mı? Şimdi bak güzel kardeşim. Burada B noktasının olduğu yere bakar mısın? B noktası tam iki üçgenin, pardon iki üçgen deyip duruyorum ya. Bir çembere alışamadım. Şu iki çemberin kesiştiği nokta değil mi B noktası? Ha, burada da abi diklikler de var. Diklikler var. Diklik ne zaman oluyordu? Çemberde dikliği ne zaman yakalıyordum? Teğetlerde yakalıyordum. Teğetlerde. Ha, o zaman abi ben bir B'den böyle bir teğet çizersem, B'den böyle bir teğet çizersem bak DB yayına ne yaptım? Teğet çizdim. O zaman bu teğet olduğu için şöyle çemberin devamını düşün. Bu teğet olduğu için arkadaşlar CB dik olmaz mı? Aha oldu valla. Hepsi birbirine ne oldu? Paralel oldu. Peki güzel kardeşim. Burada biz bu noktaya G diyelim, tamam mı? G'den B'ye çizdiğin teğet ile G'den D'ye çizdiğin teğet birbirine eşit değil miydi? Aynı şekilde bak sağ taraftaki çember için konuşuyorum. G'den bu B'ye çizdiğin, G'den B'ye çizdiğin bu teğet ile G'den E'ye çizdiğin yine bu teğet birbirine eşit değil mi? Evet eşit. O zaman arkadaşlar bunlar hepsi birbirine eşit olduğuna göre abi G noktası orta nokta oldu. O zaman bu GB uzunluğu orta taban olmaz mı? Evet. O zaman burası x ise burası x ise burası da x. Orta taban olduğuna göre FB de BK'ya eşit. Evet. O zaman orta taban olduğu için x'i biz nasıl buluyorduk? Taban ve tavanı ikisini bakın şu dik yamuğa bak. Dik yamuğa bak şöyle. Bak yine bir dik yamuk sorusu geldi.
Bu taban ve tavanı toplayıp 2'ye bölmüyor muyduk güzel kardeşim? Ha, x buradan 8 geldi. DE dediğin şey de 2x değil miydi? DE dediğin şey de 2x. 2 çarpı 8'den 16. Jilet gördün mü? Sallamasyon da 16 buldum. İşlem yaparak da. Ne gerek var abi işlem yapmaya ya? Verilen sayıları topla geç, tamam mı? Tabii ki öyle bir şey yok. Böyle denk geliyor bazen. Ben de sizi kandırıyorum, tamam mı? Haydi bakalım devam ediyorum. Burada ne var? O1, O2, O3 merkezli çemberler verilmiş. O1 ile O2 arasındaki mesafe 11. O1 ile O3 arası 10. O2 ile O3 arası 7'ymiş. Dur ya abi, bunların hepsi zaten birbiriyle birleşik değil mi? O1 merkezli olduğu için ben bunun yarıçapına R1 diyelim. Bakın bu şekilde olur değil mi? Bunun yarıçapına da R2 diyelim. Niye R2 diyeceğim? R1 diyeceğim. Yine aynı çember değil mi? Sonra bu O2 merkezlinin yarıçapını yazalım. Bunun yarıçapına R2 dersem yine aynı şekilde buradan buraya uzattığımda yine R2 olacaktır. Aynı yarıçap çünkü. O1'den O3'e kadar konuşamadım. O3'ün yarıçapı neye eşit olsun? Bu da R3 olsun. O3'ten bakın bir yarıçap daha çizilmiş. Burası da yine aynı şekilde R3 olmayacak mıdır? Evet, olacaktır. O zaman biz burada ne yapalım arkadaşlar? Şimdi verilenleri artık değerlendirelim. O1 ile O2 arası. O1 ile O2 arası şurası arkadaşlar. Burası R1'di, unutma. R2'ye benzemiş. R1 artı R1 artı R2 kaça eşitmiş arkadaşlar? 11'e eşitmiş. Devam ediyorum. O1 ile O3 arası. O1 ile O3 arası R1 artı R3 kaça eşitmiş arkadaşlar? 10. Sonra O2 ile O3 arası. O2 ile O3 arası 7'ye eşitmiş. O2 ile O3 arası yani R2 artı R3 kaça eşitmiş arkadaşlar? 7'ye eşitmiş. Güzel kardeşim bana burada O2'yi sormuş. O2'nin yarıçapını yani R2'yi soruyor. Abi R2 lazım olduğu için benim R1 ve R3'ten kurtulmam lazım. O zaman şu ortadaki denklemi ben eksi ile çarpsam nasıl olur? Eksi ile çarptığım zaman bakın taraf tarafa topluyorum. Artı R1 eksi R1. Artı R3 eksi R3 birbirini götürmez mi? Ha, R2 R2 daha 2 tane R2 oldu. O da eşittir. 11 7 daha 18. Öyle değil mi? 18. 10 çıkartırsam ne oldu arkadaşlar? 8. Her tarafı 2'ye böldüm. Hop. R2 o da eşittir. Ne oldu? 4. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Gördüğün gibi aslında bildiğin 3 bilinmeyenli denklem sormuşlar ya. Hiçbir şey yok burada. Tamam.